İngilizceniz ne kadar iyi bu videoyu Türkçe'ye çevirmeyi deneyin, yorumlara bilmediğiniz kelimeleri yazınız.
Hı, bu görevden sonra açılıyordu.
All right, we're gonna hit the payroll van. It leaves the edge of Chinatown every day.
Kızı bıraktık. Adamı dövdük, arabasını çaldık.
Bullets won't even dent the van's armor, so get a car and ram it off the road.
Kızı oraya bıraktık.
Now hit it hard, and the punk-ass security guard should bail. And take it to the warehouse at the docks, and my guys are gonna take over from there.
Şu görev neydi ya?
Now, it won't be doing its rounds all day, so don't hang around.
Hasar ver diyormuş. Herhalde arabaya hasar vereceğiz. Şu aradan girebilirsem. Ha, hatırladım.
What's that noise?
Mermi geçiriyor muydu acaba? Yani az olsa da geçiriyormuş. Lan bırak şu arabayı artık. Tamam. Araba yanmıyor ama duman çıkıyor. Bunu kilitlemeye götürüyoruz şimdi. Polis eziyordum az daha arada.
What the hell do you think you're doing?
Kadını ezdik iyi mi? Hala anlayamadım ya. Beynim almadı. Tekrar bakıyorum. Kızı oraya götürdük, birinci görev. Sopayla adamı dövdük, ikinci görev.
Kızı bir yere bıraktık. Üçüncü görev. Ha, C görevi açıldı. Ha, kırmızı ateşli bir tane arabayı çalmıştık ya, bir de o var. Van Heist'teyiz şu an. Ulan şu kurum arabası GTA 4'te 5'te ne olacak be? El Burro wants to offer you an opportunity to the phone. Ha, hatırladım. Aşağıdaki telefon görevi. Telefon görevinin acelesi var mı? Yokmuş. J görevlerinden kaç tane kalmış? S harfi, T harfi, J harfi. 1, 2, 3. Herhalde 3 tane kalmış. Atlanabilir ayrı yazmış. Neyse, sorgulamayacağım.